En kullanıcı malzeme bunlar bak. 100 lira.
Efendim?
100 lira.
100 lira, evet.
Giy at.
Aynen.
Yıkama bile.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok?
İyi, sağ ol. Siz nasılsınız? Merhaba.
Nasılsın efendim?
İyi Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Efe Otogaleri vardı, tanıyor musun?
Demirci'de.
Demirci'de.
Biliyorum. Evet, Demirci'mizin en güzel köylerinden birine geldik bugün.
İnşallah.
Vallahi akşamdan burada hiç yoktu. Ben 12'de gittiğim eve böyle bir şey yoktu. Bak ne dolmuş.
Abi sabah erkenden gelmişler.
Yalnız bunları düzene sokmak çok zor.
Evet.
Çok zor.
Ali, internet çekiyor mu? Turkcell. Tamam. <clears throat> Bakacağım biraz sonra. Ümit maşallah tezgahta yok yok.
Hocam bugün bütün şeyi getirdik.
Evet.
Hepsi burada.
Ya ben dedim zaten, daha sonradan baktım en şey olacak ki pazar.
Bardakçılı. Kolay gelsin. Kaç lira böyle dondurma?
20 liradan başlıyor, istediğin kadar oluyor.
Tamam. Her bir şeye uygun yani.
Evet, evet.
Tamam.
Dört çeşit.
Oo Zinnur Bey. Hoş geldiniz efendim.
Hocam nasılsın?
Şu anda kameraya alıyorum ben sizi.
Tamam hocam.
Bu beyefendi kim? Tanıştır.
Eniştem.
Nereden içecek?
Adana'da.
Ha, iyi. Tamam, hoş geldiniz. Hemen şöyle.
Hanımı bak.
Ben de Demirciliyim.
Halam, halamız.
Demirci hangi köy abla?
Ha, Yeşilova'da halasıyım.
Benim halam.
Ha, öyle mi? Bu teyze.
Eşimin halası.
Annem.
Bu benim kayınvalidem.
Dur, bu güzel tablo. Kolay gelsin. Bu ekmekler Mahmutlar Köyü'nden mi geldi? Yoksa köyde... Ha, buranın, tamam. Şimdi hayır yemeğine hazırlık yapılıyor. Abi geçmiş olsun ya.
Eyvallah. Hoca bak bana bir su getir dedin ya.
He?
Bana bir su getir dedim ya.
Su mu?
He.
Kime dedin?
Sana dedim.
Ben duymadım.
Yusuf'a da dedim, bak kekini de getirmedim.
Ben duymadım.
Bir bardak tek.
Evet.
Yok.
Yok, istersen kolye getirsin.
Hayır, kolye
İstersen kolye getirsin.
Şimdi bu Bardakçı köyünün ekşi maya ekmeği herhalde.
Ekşi maya ekmeği, evet.
Evet.
Bugün de hava güzel ama şöyle bak, yağmur da yağabilir. Faik abi, ne diyorsun, yağmur yağabilir mi?
Bilmiyorum ki.
İnşallah açılır hava.
Böyle serin geçiyor, serin.
Serin daha iyi olur. Sayın Müdürüm, hoş geldiniz.
Oo, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Maşallah müdürüm, hiç hayırları kaçırmıyorsun valla.
Artık gezmek diye düşünüyoruz biz onu.
Abi, kaç sene çalıştın müdürüm sen?
Nasıl? 48,5 yıl.
Gezme hak ettin o zaman sen. Bol bol gez.
Evet. Çok gezdik. Ben daha önce rehberlik yapıyordum.
Öyle mi? Nerede?
Demirci'de.
He, güzel.
Sen daha Demirci'de yoktun o zaman.
He.
İki otobüs, üç otobüs, bazen dört otobüs oluyordu.
Nereye götürdün hocam?
Urfa'ya kadar gittik.
He, ne güzel.
Karadeniz'e kadar gittik.
Ne güzel.
<laughs> Yok, şimdi gitmiyorum.
Şimdi gidiyorsun değil mi yine?
Ameliyattan sonra bıraktım.
Ha, tamam. Tamam Sağ ol.
kolay gelsin.
Çekiyor mu?
Hangi köyden geldin?
Ahmetler'den.
Oo, maşallah. Çok yakından gelmişsin.
Yakından geldim.
Asker arkadaşı.
Öyle mi?
Evet.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir bakayım içeride yoksa. Orada yukarı götüreyim.
İçeride kimse yok.
Evet abi, buyur.
Güvel'den geldik.
Ana, Güvel'den, Veysel'in köyünden.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ama göletiniz çok güzel ha.
Evet, çok güzel.
Aa, ben o kadar büyük olduğunu zannetmiyordum. Arkası çok güzel.
Evet, evet.
Peki sulamaya başladılar mı oradan?
Salınmadı su daha.
Ne zaman salınacak?
Su hazır, vanalara geldi su da ne bileyim, biz hiçbir şey yapmadılar.
Ama hayran kaldım ben gölete.
Şimdi daha teslim almadı. Su işlerine teslim olmadı.
Tamam.
Nasılsın, sen nasılsın?
İyi, Allah'a şükür. Burada akrabanız falan mı, öylesine mi geldiniz?
Hacı Hasan var burada, onu görmeye geldik.
Hem bahaneyle ya hayır yemeğine geldiniz.
Evet yani.
Tamam. Tamam, hemen sizi şöyle bir